Yangın Hasanlar Köyü'nde İbrahim Y'ye ait samanlıkta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre öğle saatlerinde henüz bilinmeyen bir sebeple samanlık alev aldı. İçerisinde 3000 samanın bulunduğu alanda rüzgarın etkisiyle alevler büyüdü. Durum 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirildi. Bölgeye arazöz, itfaiye ve tedbir amaçlı sağlık ekipleri sevk edildi. 3000 saman balyasının alevler içerisinde kaldığı samanlığı söndürmek için ekipler ve köylüler seferber oldu. Samanlığın dibinde bulunan inekler de yangından dumanlar arasında kurtarıldı.
Hatta yukarıdan tutarım hacı. Köşeye yeremiyorsun. Şey, Seyit abi. Şeyi değiştirelim. Şey, değiştirelim biraz.